Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Star Avcısı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte konsept videomuzun ikinci bölümündeyiz. Şimdi videomuza geçelim.
Real mess, do for budget. Hit that whoa, whoa, whoa. V12 bust it.
Arkadaşlar, videoya geçmeden önce aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bu video arkadaşlar çokça like bekliyorum. 50 like üstü bir like sayısı gelirse arkadaşlar yeni bölümü gelecek, haberiniz olsun. Arkadaşlar videoyu da Snoopy kanalından izliyorum. Onu da açıklamayı bıraktım. Oradan da orijinal videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi direkt videomuza başlayalım arkadaşlar. Hiç bekletmeden videomuzu izlemeye başlayalım. Burayı anlatayım arkadaşlar size. Direkt başlıyoruz arkadaşlar. 10.000 kupada rastgele bir tane brawler, yani random brawler, yani arkadaşlar rastgele bir karakter verecek. Mesela Colette olabilir veya Piper mesela. Piper'ın yoksa Piper versin. Onun yerine Lou mesela. Bunlardan da birini verebilir. Bence bu gelirse de güzel olur. Ve arkadaşlar mesela kutuyu açtınız. Kutudan efsanevi geldi. Leon çıktı. Leon'u beğenmediniz. Onun yerine Amber ile takas etmek istiyorsunuz. Bunu açabilirsiniz arkadaşlar. Üstüne tıklayıp bunu açacaksınız. Veya Leon, ikisinden birini seçip arkadaşlar açabilirsiniz. Burada da onu anlatmaya çalışmış. Resimde de onu anlatıyor. Ya efsanevi karakter çıktığı zaman arkadaşlar burada iki tane seçenek sunacak size. Amber veya Leon diyeceksiniz arkadaşlar. Size kalmış bu tercih. Bunu siz tercih edeceksiniz. Bu bence güzel arkadaşlar. Ben bu fikri bayağı beğendim. Gelirse bence oyunda güzel. Ben mesela arkadaşlar Amber istemiyorum. Leon almak istiyorum. Leon'u alacağım. Veya Leon'u almak istemiyorum. Leon'u almak istemiyorum. Amber alacağım arkadaşlar. Amber'i seçip Amber'i açarım. O yüzden bence güzel olmuş bu fikir arkadaşlar. Hoşuma gitti benim de. Your icon. Buradan da arkadaşlar mesela Shelly'yi koymuş burada arkadaşlar. Çerçeve tarzında burada 16 tane renk sunmuş. Bu 16 tane renkten arkadaşlar bir tanesini çerçeve olarak seçebileceksiniz. Sanırsam 16'da 12 tanesi açık. Bu kromatik karakterlerin renkleri oluyor ya arkadaşlar, RGB değişiyor. Onlar sanırsam 16 tanesi de şurada eksik olan 4 tanesi de arkadaşlar. O galiba. Burada da 44 tane savaşçıdan 43'ü açık. Buradan bir tane çerçeve seçip yani hangi renkte istiyorsanız onu seçip buradan koyarsınız. Bence bayağı güzel olmuş bu düşüncede. Oyuna gelmesi lazım.
Burada ne olduğunu anlamadım. Fog 12 diyor. Bakalım oyunculara. Oyuncular ne yapıyor? Oyuncular şu an... Ha arkadaşlar şu an anladım. Fırtına gelecek. Mesela 12 saniye kalmış. Son saniyelerde fırtına gelecek sanırsam. Öyle bir şey olacak oyunda, olabilir. Dakikası şurada yanlış vermiş ama şurada son 12 saniye saydım mı mesela fırtına gelecek arkadaşlar. Düşmanlara veya şu takıma karşı ortalarda arkadaşlar fırtına çıkacak. Bu güzel olmuş bence. Bu da güzel olmuş. Karşı taraf hem kazanabilir hem maç da uzar yani arkadaşlar. Maçın süresi de uzar. Bu da oyuncuları oyunda tutma şeyle alakalı arkadaşlar. Bence iyi olur. Oyuncular oyunu daha çok oynar bence. Oyunda kalır. Müzik. Arkadaşlar burada da müzik seçenekleri var. Gördüğünüz gibi baya güzel olmuş bu. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane arkadaşlar seçenek var. Baya iyi olmuş bu. Gerçekten güzel olmuş arkadaşlar. Müzik kısmı arkadaşlar. Ayarlardan müzik kısmına gidip buradan istediğimiz müziği seçebileceğiz. Default, Golden Week. Golden Week 2 tane yazmış. Retropolis, Mega, Brawl Oven, Football Brawl, Lunar New Year. Güzel olmuş arkadaşlar. Bence bu seçenekler de hem arttırılırsa ve gelirse arkadaşlar oyuna bence güzel olur. Her senenin bir tane müzik şeyi vardır mesela, arka plan için müzik şeyi vardır. Onlar da eklenirse şu alta bence bayağı güzel olur. Bu bölümün gelmesi de gerekiyor arkadaşlar. Sıradakine bakalım. Bu da güzel olmuş arkadaşlar. Mesela şurada arkadaşlar bir teklif geliyor. Bu teklifi alıyorsunuz. 30 taş karşılığında arkadaşlar buradan çarkı çeviriyorsunuz. Mesela %5 mega kutu, %5 yıldız gücü, %15 şöyle 10 ile 1000 arasında altın, 1 ile 30 arasında %2 oranında elmas arkadaşlar ve %20 olasılıkla küçük kutu ve arkadaşlar Brawl Pass veriyor sanırsam 0.100 1143 oranı arkadaşlar, %30 elmas karşılığında bu çarkı çevirebileceğiz ve arkadaşlar buradan mesela 30 elmasa 170 taşlık Brawl Pass'i alabileceğiz arkadaşlar. Bence çok güzel olmuş bu da. Veya mega kutu 50 taş kârdayız. Brawl Pass'te de arkadaşlar yaklaşık 140 taş 140 taş kârdayız arkadaşlar. Bence güzel olmuş. Buraya pembe yıldız gücünü koymuş ama burada seçeneklerde yok sanırsam. Bunu eklemeyi unutmuş arkadaşlar. Ama güzel arkadaşlar. Bence tasarımı da bayağı güzel olmuş. Böyle bir teklif gelirse de oyuna bence şahane olur.
Trophies Doubler bonus. Bu da arkadaşlar kutudan mesela artı 200 diyor. Oo, bu bayağı yüksek ya. Bu böyle ya oyun oynamaya gerek kalmaz böyle yalnız. Direkt kutu açarsın. Ama bu da güzel olmuş arkadaşlar. Kutudan mesela iki kat kupa katlayıcı çıkacak arkadaşlar. Normal jeton katlayıcı gibi bu da kupa katlayıcı arkadaşlar. Mesela 1 saatlik veya 24 saatlik her oynayışınızda 8 alacağınıza 16 alırsınız. Veya 10 alacağınıza 20 alırsınız arkadaşlar tekli maçlarda. Bu da güzel olmuş bence. Bu da gelmesi lazım. Veya burada artı 200 demiş. 200 kupa mı veriyor burada? Onu anlamadım ama bence güzel olmuş. Artı 200 çarpı 2 diyor. Arkadaşlar sanırsam şöyle bizim jeton katlayıcıdaki gibi artı 200 tane ekstra olarak arkadaşlar size verecek. Tamam, bunu şimdi anladım. <laughs> Sizlerle birlikte izleyince arkadaşlar anladım. 24 saatlik gelirse arkadaşlar Türkiye sıralamasına girmek bayağı basit olur. Yani dünyada bile bayağı basit olur. Oyuna para yatırıp sıralamaya girebilirsiniz. Bu bayağı basitleşir. O yüzden 200 tane olması güzel olmuş. Bu da güzel bir özellik arkadaşlar. Bunu da ben beğendim. Şu kenarda gördüğünüz gibi arkadaşlar 2 saniye, burada da 3 saniye. Savaşçılar mesela savaş topunda arkadaşlar öldük. Kaç saniye sonra doğacağımızı burada yazıyor kenarda. Gördüğünüz gibi bence bu da bayağı güzel olmuş arkadaşlar. Şimdi sıradaki özelliğe bakalım. Güzel olmuş bu da yani. Takım arkadaşlar ne zaman doğacağını falan görüyorsun. Sanırsam bitti. Evet. Benim beğendiğim özellikleri şimdi size göstereyim arkadaşlar. Gelmesi lazım. Oyuna gerekiyor arkadaşlar bunlar. Bu mesela jeton katlayıcı gibi arkadaşlar. Bu da kupa katlayıcı. Bunun da gelmesi lazım bence. Ya oyunda gerekli arkadaşlar. Oyun daha güzel olabilir bunlar gelirse. Ve arkadaşlar şurada da free spin günlük olarak arkadaşlar bence bir kere çevirme hakkımız olsa bu da güzel olur. Ayrıca özel olarak almak istiyorsak, çevirmek istiyorsak 30 taş vererek de çevirebiliriz. Bu da arkadaşlar bence bayağı mantıklı, güzel olmuş. Daha sonra şu müzik kısmını beğendim arkadaşlar. Ben arka plandaki müzikleri değiştirerek oyunun mesela biz hangi müziği seviyorsak onu koyabiliriz arkadaşlar. Mesela bunu sevmiyorum ben. Bunu koymak istiyorum. Bunu koyarak oyun bence daha güzel olabilir yani. Kullanıcının kendi şeyine bağlı. Ve bu arkadaşlar koyduğunuz profilin çerçevesi renkli olarak buradan seçebileceğiz. Bu da güzel olmuş arkadaşlar. Bu düşünce de bayağı güzel olmuş. Bir de bu arkadaşlar, bunu da bayağı beğendim. Yani çoğu fikri beğendim. Snoopy bayağı bir uğraşıyor sanırsam bunun üstünde. Çünkü şahsen ben bayağı beğendim arkadaşlar bulduğu şeyleri.
Unlock diyor. Burada da unlock diyor. İkisinden birini arkadaşlar seçip açacağız. Kutudan çıkma haliyle birlikte gelecek. Ben mesela Leon seçerdim arkadaşlar. Siz ne seçersiniz? Bu dakikayı arkadaşlar etiketleyip yorumlarda yazarsanız sevinirim. Bu dakikayı etiketleyin arkadaşlar. Siz Leon mu seçerdiniz? Amber mi seçerdiniz? Yorumlarda etiketleyin arkadaşlar bu dakikayı. Haberiniz olsun. Yani yorumlarda yazın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız 50 like'ı geçsin arkadaşlar. 50 like da gelirse güzel olur. 50 like geçerse de güzel olur arkadaşlar. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
The reason I breathe.